Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Bakın burada bir ev gibi arkadaşlar. Böyle birinin duruşu da var, bekleyişte olan bir ev de olabilir arkadaşlar. Bir ev alma durumu sanki birinden beklediğiniz bir haber de olabilir, bir eve taşıma durumu da olabilir arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Niyetiniz niyetim olsun, dileğimiz dileğim olsun arkadaşlar. Bütün kolektif hayrına olsun. Hadi bakalım arkadaşlar, dolunay şekli çıkmış bakın tabakta. Evet, güzel gelişmeler olacak. Evet arkadaşlar, burada birine katlanmak zorunda kaldığınız biri var arkadaşlar. Yani geçmişinizden diyemem, yeni bir tanıdığınız biri bakın. Kendinizi boşlukta hissediyorsunuz. Bununla konuşmak, görüşmek istiyorsunuz yani. Gitar var arkadaşlar. Mutluluk peşinde koşacaksınız. Artık kimseye katlanmak zorunda değilim der gibi çıkmışsınız. Ertelediğiniz olayları gerçekleştireceksiniz. Sürekli ertelediğiniz bir şeyler var. Onları hemen gerçekleştireceksiniz. Şurada bir bot gibi çıkmış, çizme gibi arkadaşlar. Bir oturan bir çocuğa da benziyor. Evet, önemli adımlarınız var. Evet arkadaşlar, bakın burada gördünüz mü? Sümbül çiçeği çıkmış arkadaşlar. 3 yerde yani açmış bir çiçek. Evet, yani karşılıklı bir aşk yaşama durumunuz çok yüksek arkadaşlar. Uzun zamandır bekarsanız yani duygularınız buz kesmiş olabilir ama ki bir şans verme, birinden bir tanışma durumu olabilir. 10 gün içinde olabilir. Böyle bir yeni bir başlangıç var. Evet, bir 5 rakamı var arkadaşlar. 15 rakamı çıkmış, bir 5 yani S, Ş, M harfi var. Evet, bununla bir konuşma var arkadaşlar. Burada bir boşluğu doldurmaya çalışıyorsun. Sanki böyle kartınızda boşluk olabilir, cebinizde boşluk olabilir. Bunu almaya çalışıyorsunuz. 3 vadadır boşluğu doldurar gibisiniz. Evet arkadaşlar. Evet, hakkınızda hayırlısı olsun diyebilirim. Burada bakın, evde aileden büyük bir insanın desteğiyle hayatınıza girecek bir insan var arkadaşlar. Başta beğenmeyebilirsiniz. Evet, bu insanın sanki Aralık ayı yakın zamanlarda ve U harfi olabilir. İleride bu insana aşk yaşayabilirsiniz. Birini desteğiyle tanışma durumu var. Bir erkek aile büyüklerden biri olabilir. Akraba olabilir. Evet arkadaşlar. Sürekli sözünüz konuşuluyor. Arkanızdan konuşuluyorsunuz arkadaşlar. Bakın, kızganılan insan konuşulur tabi. Balonlar var. Bakın burada şemsiye var. Sanki şemsiyenin arkasına saklanmaya çalışıyorsunuz. Bu şemsiye size ne zamana kadar saklayacak arkadaşlar? Her şeyi oluruna bırakın.
Bir haftadır haber beklediğiniz birinden de bir haber gelecek. Bakın gördünüz mü? Bu haberi size getirecek bir kadın. Saçları uçuyor sanki rüzgarda. Evet arkadaşlar, bakın burada beyaz taşlar var. Sanki arkadaşlar çaşma gibi bir yer bakın. Her yerde bir taşla bir süslenmiş bir yere gitme durumunuz çok yüksek. Evet, burada da bir insan var. Dimdik ayakta bakın. Adamın karşı tarafında bir timsah ağzını açmış. Evet, burada birini dolduruşa getiren de bir <laughs> timsah gözyaşı dökerek yolunu engelleyen biri var. Bu insanın size gelmesi engelleniyor gibi de çıkmış. Çünkü bu adam sırtını çevirmiş. Bu tarafa dönmeye çalışıyor ama sırttan burada da timsah da ağzını açmış. T harfi var arkadaşlar. Bakın oturan yer, bir sürü insanlar oturuyor sanki. Ben burayı bir çay ocağı gibi de görüyorum. Her yerde bir masa var bakın. Bir çay ocağı gibi. Oturan insanlar var. Orada bir önemli bir haber duyabilirsiniz. Yani uzun zamandan bir yana görmediğiniz biri hakkında bir güzel bir haber olabilir. Evet arkadaşlar, burada Kova burcu olabilirsiniz. Terazi, ikizler olabilirsiniz arkadaşlar. Hava grubundan birinden bir adım var. Şubat ayı sizin ayınız olabilir diyebilirim. İki yerde Ş harfi çıkmış. Evet arkadaşlar, bakın burası tren yolculuğu gibi arkadaşlar. Sanki araba yolculuğu da gibi duruyor. Evet, burada deve var. Bakın deveniz var, gördünüz mü? Yüklü. Evet arkadaşlar, miras yoluyla gelecek para da olabilir. Hiç beklemiyorsunuz. Ama önemli bir para gelişi var. D harfi var. Adında soyadında D harfi olan yüksek yerlerde çalışan insan olabilir. Kendine ait iş yeri olabilir. Bu insan size elinizden tutacak gibi gözüküyor. Sizin adınızda N harfi varsa arkadaşlar böyle bir güzel haber, bir güzel bir gelişme var. Burada bakın elinizi böyle açmışsınız. Böyle kendinizi engeller gibisiniz arkadaşlar. Bakın bir şeyler olacak ama siz kendinizi engelliyorsunuz arkadaşlar. Sekizli vadelerden bu yana. Yani emin olamadınız. Yani birinden hoşlanıyordursunuz. Belki ondan emin olamıyorsunuz. Ondan stres altındasınız arkadaşlar. Fazla kendinize yüklenmeyin. 10 gün içinde de bir kendinizi bir toparlanma durumu olacak. C harfi, U harfi var burada. Evet arkadaşlar, geçmişten biri diyebilirim. Hiç tanımamış gibi karşınıza çıkabilir. Yol ağzında yani merhaba diyerek bir tanışmış olabilirsiniz. Bir çay içmiş olabilirsiniz. Sanki hiçbir şey bilmemiş gibi. Yani yeniden bir başlangıç yapmaya çalışan da karşı taraf var. Bakın. Geceleri yatamayan bir insan gördünüz mü? C, K harfi olabilir, R olabilir adında soyadında arkadaşlar. Bununla bir araya gelme durumunuz çok yüksek. Evet arkadaşlar, bir para harcamak durumunda kalabilirsiniz. Bir para harcayabilirsiniz. Yani bir çocuğunuz için bir okul yatırımı olabilir. Biraz sinirlenebiliyorsunuz çünkü bakın Evlenmiş, aileden ayrılmış, kendi yuvasını kurmuş biri için de böyle masraf çıkabilir sizin için. Evet, N harfi var, R var. Bakın beşli vadalarda. Bunun geleceği için anahtar çıkmış. Belki bir okul parası, belki bir kontrakt parası yatırmak durumunda kalabilirsiniz. Ama yaparsanız çocuğunuz için yapıyorsunuz arkadaşlar. İnce uzun bir insan var bakın. Yatıyor. Yani hasta olarak yatmıyor. Kara kara düşünüyor. Bakın kırılmışsınız. S harfi var bunun adında. I, L var. Kırılmışsınız. Bununla konuşmuyorsunuz. A harfinden biri bunun hakkında size bilgi getirecek. Anahtar çıkmış. Evet arkadaşlar, buket çiçeğiniz geliyor. Bakın bir buket çiçeğiyle karşınıza çıkacak biri olabilir. Şaşırabilirsiniz daha doğrusu. Hiç beklemediğiniz bir insandan bir çiçek alma durumunuz var. Evet, yaş farkı olabilir arkadaşlar. Yani kıskanılıyor olabilirsiniz. Çok da kıskanılıyorsunuz. O kadar değerlisiniz. Kendinizi, değerinizi anlamışsınız. Ama karşı tarafta kıskanılıyor olarak çıkmışsınız. Yani sizin mutluluğunuzu kıskanan çok insan var. Evet arkadaşlar, bakın bir yüzük var bakın. Büyük, küçük iki tane alyans. Ama bunlara da karışan insanlar bakın yüzükler kırılmış gözüküyor. Gördünüz mü? İki yerden kırık. Karışan insanlar olmuş. Yani mutluluğunuzu bir şeyler bitişmiş, bitmiş. Evet, para sorunlar da yaşadığınız, yani karşı tarafı para konuda da mutlu edemediğiniz durumlar olmuş. Evet, iki gün içinde bir güzel bir gelişme, bir başlangıç diyebilirim arkadaşlar. Bayraklı yerde sanki güzel gelişmeler var. Evet, sonsuzluk işaretiniz var. Harekette geçeceksiniz artık. Böyle kaybetmek istemediğiniz biri olarak görüyorum. A, E, O harfi var burada. Evet arkadaşlar, bir çocuk için katlanarak yaşadığınız bir yuva var burada. Bir erkek çocuk görüyorum. Küçük yaşlarda, yani çocuk için bir araya geliyoruz diyorsunuz. C, H harfi var burada. Evet, bu insan da bakın artık çocuk için derken kendini feda etmiş, artık bir karara varacağı da gözüküyor arkadaşlar. Siz de bunu bayağıdır beklediniz. Yani Aralık ayında önemli karar alacak. Ocak ayında bir önemli gelişme. Şubat'ta da bir kutlama olabilir diyor. Bu insanı burcu olarak da burada çıkmış. Sanki balık, yengeç olabilir. Su grubu. Bakın yengeç var, balık var. Evet arkadaşlar, bakın şurada görüyor musunuz? 3 kişili bir insan. Sanki böyle uçan balon içindesiniz arkadaşlar. Böyle balona içine çıkmışsınız. Uçan balonla bir yerlere gitme durumunuz çok yüksek arkadaşlar. Üçlü bir ortada üçüncü bir insan varsa arkadaşlar, mutluluğunu kestiriyorsa bu üçüncü insan ortadan çıkacak. İstediği paranı elde etmiş bir kadın görüyorum.
Evet, ince zayıf bir kadın, yani öyle mutluluğunuzu almış götürmüş olabilir. Artık ortadan çıkıyor, istediği mevkiye yerişmiş olarak görünüyor. Yani para, pul olabilir. Bunun adında S, L, M harfi var. 7 ay olmuş, 7 gündür mutludur. Z harfinden de bir gelişme var arkadaşlar. Bu aralar kısmet kapılarınız öyle açılıyor ki bir tane değil birkaç tane kısmet ayağınıza gelecek ama siz de yok ben onu seviyorum, onu bekliyorum der gibisiniz. Bakın baş başa zaman geçireceksiniz. 4 gün içinde de bir insanın size olan sevgisini açıklayacak, çabalayacak bir insan var burada. Evet arkadaşlar, bakalım beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Evet, güzel hafta sonları diliyorum. Bakalım tabağınızda ne çıkacak. Evet, niyetlerinizi tutun bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir çatı var bakın. Güzel bir çatı çıkmış. Sanki bir mustakil ev yapma durumu arkadaşlar. Bakın bir arsa alıyorsunuz, bir arsaya ev dikme durumunuz olabilir. Dört köşeli bir arsa görüyorum burada. Bakın çok büyük olmayan, kendinizi idare edecek bir ev yapılacak burada arkadaşlar. Bakın çoluk çocuk 3 rakamı var. Gördünüz mü? 3 kişili bir aile olabilirsiniz. Yani E harfi görüyorum, D harfi gördünüz mü? Burada ev yapılma durumu var arkadaşlar. Bakın yeni başlangıç, yani yeni temel atma, bir ev yaptırma. Bakın buralarda sanki yeni bir evler yapılmaya başlamış bir arsa diyebilirim. Evet arkadaşlar, burada oturan biri var. Bakın burada da üşümüş yatan biri var ama kucağında bebek var arkadaşlar. Yeni bir bebek haberi alabilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, bakın burada gördünüz mü? Kuzu çıkmış arkadaşlar. C harfi var, 4 rakamı var. Boğa kafası var arkadaşlar. Boğa burcundan da gelecek olan bir güzel bir haber gelişme var. Evet arkadaşlar, bakın el ele tutuşmuşsunuz beyaz kıyafetlerde öne yürümeye çalışıyorsunuz. Hadi hakkınızda hayırlısı olsun. Bir evlilik, bir yuva kurma arkadaşlar, bir başlangıç. Öyle kendinizi mutlu hissedeceksiniz ki bakın burada kaplumbağanızı tabağının kenarında çıkmış. Evet arkadaşlar, burada da bir tane bir çiçek var. Tek tane çiçek çıkmış. E harfi, kalbime aşkı sensin diyebilir. Bakın çok yakışıklı bir beyefendiyle tanışma durumunuz olabilir. Çok güzel bir kibar biriyle tanışmanız var. Arkadaşlar bu erkek olur, kadın olur. Siz kendinize uyan kısmını alın. Burada da bakın uçacak olan kuğu var. Hemen hemen size haber getirecek. A harfi var. N var bakın, T harfi. Burada da bir görüşme. Bakın burada havuza atlamış çocuklar var. Bakın su içinde. Evet, güzel bir haberler, yani neşe içinde çocuklar çıkmış arkadaşlar. Bu da size yansıyacak. Hayatınızda böyle ilerlemeler, güzel bir heyecanlar gelebilir diyebilirim.